Onu da mutfakta ses şey etmiyor. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben Leo'ya yaş mama geldi, gölgeyle Leo'ya. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle dış çok güzel ambalaj yapmışlar. Böyle. İşte 12 tane bu arkadaşlar. Yaş mama. 12 de bu. 24 arkadaşlar. Bu. Bir dakika yakın gözlüğümü takım. Evet arkadaşlar. Ne diyelim? Neyliymiş bu? Allah, yazıları küçük arkadaşlar, göremiyorum ya. Neyse, yaş mama bunlar. Böyle kaça mal oldu bilmiyorum. Kızım sipariş etmişti. Kuru mamaları geldi giden günler 12 kilo. Onda biraz sokak hayvanlarına da veriyorum. Ortaklaşa yiyorlar ama yaş mamayı benim Leo çok aramıyor da gölge mutlaka mutlaka şey diyor, yani istiyor, diyor ki benim Leo ne dersen sessiz kalıyor. Görünüşü zahmetli gibi ama çok anlayışlı bir canım benim. Öbür küçük ma ma diye çığlık çığlığa bağırıyor arkadaşlar. Evet böyle renk renk. Bunu da dolaba koyuyoruz. Günde bir tane vermeye çalışıyoruz ama bazen fazlasını da verebiliyoruz. Çok şiddetli bağırıyor. Sanki aç kalık gibi bağırıyor. Yaş mamanın da çok bir faydası yok. Kuru mama yemeleri lazım. Evet arkadaşlar böyleydi. Bunu da böyle çektiğimiz için arkadaşlar ondan sonra da kapatalım. Hoşça kalın.
Yaş mama vereyim mi Leo Can? Hı? Vereyim mi anneciğim? Tamam. Vereceğim. Mama vereyim mi sana? Orası saklanmışsın. Ma vereyim mi sana? Gel. Gel mama vereceğim. Evet. Mamalarını yiyorlar. Ablasının kesesine bereket. Böyle Leo bu. Burada da gölge yiyor. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. Bizimle kalın. Siz neyle besliyorsunuz kedilerinizi? Yorumlara yazarsak seviniriz.